Suruç katliamı Bursa'da da protesto edildi. Emniyet Müdürlüğü önünde gerginlik tırmandı, kavga çıktı, gözaltılar var.
Sosyalist Gençlik Dernekleri Federasyonu üyeleri konakladıkları Amare Kültür Merkezi önünde basın açıklaması için beklerken kalabalığın ortasında bomba patlatılmıştır.
Her şey böyle sakin başlamıştı. Suruç'taki katliamı protesto için Bursa Pomara Meydanı'nda toplanan kalabalık açıklama yaptığı sırada ortam bir anda gerildi. Kalabalığın içinde HDP'li ve CHP'liler, Savaş Karşıtı Platform üyeleri ve CHP'li milletvekilleri vardı. Açıklamaya sözlü sataşmada bulunan birkaç kişiyle kalabalıktaki öfkeli birkaç kişi arasında tartışma başladı. Yoldan geçen bazı vatandaşlar şehitler ölmez, vatan bölünmez, ne mutlu Türk'üm diyene diyerek gruba tepki gösterdiler. Eylemcilerin elinde ise flama sopaları vardı. Kalabalıkta gazeteciler de göstericiler de yaralandı. Bazı sivil polisler darp edildi. 4 kişi gözaltına alındı. Çevik kuvvet polislerinin araya girmesiyle sakinleşen ortamın ardından grup üyeleri sloganlar eşliğinde kent meydanına doğru yürüyüşe geçti. Bu sırada yoldan geçen bir genç cep telefonuyla görüntü çekerken göstericiler tarafından darp edilmek istendi. O genç yakında bulunan Bursa Emniyet Müdürlüğü'ne sığındı. Emniyet Müdürlüğü önünde polisler tarafından önleri kesilen HDP'li göstericiler bu arada gözaltına alınan 4 kişinin serbest bırakılması için şehrin en işlek caddesi olan Fevzi Çakmak Caddesi üzerinde oturma eylemi yaptı. Esnaflar olay çıkması ihtimali üzerine kepenklerini kapattılar. Cumhuriyet Savcısı ile görüşen HDP'liler gözaltına alınan 4 kişinin ifadelerinden sonra serbest bırakılacağını öğrenince oturma eylemini sonlandırdı.
IŞİD çeteleri artık sadece Orta Doğu'da değil, Türkiye'dedir. Yarın Bursa'da da olabilir. Bunun olmaması için tüm hükümeti aklını başına toplamasına, başta Cumhurbaşkanı olmak üzere Başbakanı akıllı davranmaya ve bu konuda adım atmaya beklediğimizi hep birlikte söylüyoruz.